Ne kel lan ne? Ananı sikeyim, o kim lan? Ha yok. Saç yok oğlum, saç yok, saç yok. Saç yok oğlum.
Bir tansiyonu bırakalım ya. Bir tansiyonu bırakalım ya.
Ya kanka ben niye alıyorum? Ben niye alıyorum bu okulda yine ya? Ben niye?
Konuşturursan öyle olur. Faruk iyi misin?
Faruk.
Vites attım az önce, biliyor musun?
Kolay gelsin. Tişört fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Hangileri kardeşim?
Mavi olan.
90 lira kardeşim.
Of, çok pahalı ya. Yanındaki gri ne kadar? Of.
100 lira. Ne yapıyorsun?
Faen! Kom igjen, Felleskjøpet! Yes! Yes!
Oğlum benim editleri kime veriyorsunuz böyle ya? Ben size izin verdim mi amına koyayım? Bir daha vermeyin kanka herkese editlerimi ha.
Pardon abi bir daha.
Allah Allah. Valla copyright atacağım artık ha kanka yani. Copyright atacağım ne ya? Telif atacağım.
Insane Raise Play.
Amına koyayım, nereye gitti adam? Hadi. Hadi speed. Hadi.
Kazanma sanatını öğrendim daha çok.
Kazanma sanatı.
Evet, çünkü bu işte bir gerçekten sanat yani, ben bunu düşünüyorum. Ama şunu fark ettim, sadece kazanma sanatı bilmek de yetmiyor. Çünkü her sanat sanatçının elinde güzel. Ben de o yüzden bir sene daha sanatımı takdim etme kararı aldım.
Bu adam mezuna kalmıştı değil mi?
O yüzden önümüzdeki senede sanatımı icra etmeye devam edeceğim büyük ihtimal.
Sanatın nedir Ata?
Sınava girmek.
Sınava girmek.
Evet.
O ne ya öyle?
Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes. Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and does not off the aisle when emergency exit. Please switch off your laptop and place it in your hand baggage. You're welcome to use light.
Control yourself. A lightsaber. Interesting.
If there's one Jedi left, it's not you. Affirmative.
O siktir. Oğlum ya, var la var ya. Bu da gerçekten şov olmuş ama yani bu. Bu bayağı şov olmuş. Onun Baba gördük ya. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı geliyor. 2023 geliyor. 2023. Bu ne? Siktir git.
Please.
Bu ne amına koyayım?
Do it for me.
Bu ne?
Bu ablam da her yeri yara bere ya.
Baba niye bağırdın bu kadar ya? Oha.
Varsınız.
Şunları bulalım.
Senin Allah belanı vermesin. Bir dakika.
Şunları
Spider-Man kostüm, erkek seksi mayo, teleskop, erkek seski, seski ne amına? Seksi, erkek boxer, kamp çantası. Bu nasıl bir liste amına koyayım ya? Bu nasıl bir liste kanka? Bu nasıl bir liste oğlum? Kostümü. <laughs> Kostümü.
Bulalım.
Erkek seksi mayo mu?
Ne o aratmaya geri gel o aratmaya.
Abicim.
O Trendyol.
Abicim. Tamam da Bak.
Abicim abicim.
Erkek seksi, erkek boxer.
Erkek seksi.
Sen buraya girip 31 mi çekiyor?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Bir şey söyleyeceğiz.
Niye sabahtan beri kapıyı çalıp kaçıyorsun?
Hep sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada.
Liste bizim ekip.
<laughs> Bak şu Mami diğeri de Nivenzi bak. Şu Mami bu da Nivenzi bak. Mami yine konuşuyor, yalan söylüyor. Nivenzi öyle duruyor bak yarak gibi.
Kapıyı çalıp kaçıyorsun.
Hep sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada.
Cocomelon.
Do you know why a girl with no legs can't play soccer? It's because she's a girl.
Günde 5 kere yapmak evet biraz sıkıntı çünkü günde 5 kere yapan adamın hiçbir hayat gayesi yoktur.
Ah lan Ayberk. <clears throat> Ah lan Ayberk. Havladı. Havladı kedi amına koyayım. Pardon. Bu şey gibi oldu. Ay isteyerek dönmedim arkadaşlar. Kediyi geri almak için yaptım yani. <laughs> Oha amına koyayım. Siktir. Oy!
Hayır, elleri önde, eller önde.
Şimdi arkaya dön.
Kanka hayır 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 hayır.
Box five gang niggas getting whacked, snitching on my facts. Back it up, back it up. 2 2 3 gon' make a nigga back it up.
The hoes gon' love this.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Of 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 of.
Ne bastı o amına koyayım kanka öyle? Ne yaptı oğlum o adam? Has siktir. Oğlum orada ne bastı o? Roketi çalıştırmış amına koyayım.
<clears throat>
Has siktir ya. Has siktir ya.
Ekranın başını şu an beni izleyen sana konuşuyorum.
Evet.
İlerleyen zamanlarda hiçbir yere gelemeyecek diye umudunu kıranların insanlara konuşuyorum. Hayatının en zor zamanlarında yanında durmayan insanlara konuşuyorum. En çok da sana, şu an beni dinleyen sana konuşuyorum. Pes etmek, evet, belirli bir yerde dinlenmene işe yarayabilir. İlerleyen zamanlarda istediğin kadar tırmandığın yola da ulaşamadığın zamanlar da olacak. Ama şunu artık kafana sokman gerekiyor biraderim benim. Günün birinde eğer ki uğraşmazsan yolun sonunda ne olacağını bilmiyorsun. Ama pes edersen ne olacağı kesin. Eğer ki o yola ulaşmak istiyorsan elinde ne varsa onunla birlikte savaş. Ki o mertebeye geldiğinde insanlar seninle birlikte gurur duysun. Yapamayan diyen herkes teker teker göt olsun biraderim.
Güzel. Like. Oha, bitti mi lan videolar? Bitti mi videolar?
Bitmiş bitmiş.
Oha, olaya bak.